Herkese merhabalar. Bugünkü tarifimizde 2 kişilik tam ölçülü, kurumayan, ıslak ıslak kıvamı olan irmik helvası yapacağız. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. 1 su bardağı şeker, 50 milim süt, 250 milim suyu derin bir kap içerisinde karıştıralım. Yarım su bardağı irmik, çay bardağının 1/4 kadar sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağımız var. İrmiği tencereye alalım. 3 dakika kadar yağsız bir şekilde kavuralım. Daha sonra şerbetini kaynatmadan sadece ılıklaştıralım. 3 dakika sonra yağını da ekleyip pembeleşinceye kadar kavuralım. İrmiğin renk alması yeterli. Ilık olarak hazırladığımız şerbeti tencerenin üzerine ilave edelim. Bu esnada etrafa çok sıçrayacaktır. İlk döktüğünüz anda kapağını kapatmakta fayda var. Yaklaşık bir 5 dakika kadar kısık ateşte ara ara karıştırarak pişirelim. Bu ölçülerle tane tane bir irmik helvası olmaz, bilginiz olsun. Ben ıslak kıvamlı sevdiğim için sıvı malzemelerinin miktarını arttırarak yaptım. Üzerine Antep fıstığı ve toz tarçın ilave ederek servis ediyorum. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkür ediyorum. Umarım sizler de deneyip memnun kalırsınız. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.